Sağ ol Cemile.
Afiyet olsun.
Sana mı kaldı bu işler Beşir?
Nesrin ablanın biraz işi var. Servis aksamasın diye Beşir'den rica ettik.
Teşekkür ederiz.
Avukat arıyor. Efendim? Evet, evet. Ne diyorsun? Bu çok iyi bir haber. Adam yürüyecek.
Ah!
Hey!
<laughs> Ne diyor doktor? Harika. Tamam, çok teşekkür ederim.
Tehlike bitti mi yani?
Evet hayatım. Sinirler reaksiyon veriyormuş. Risk tamamen ortadan kalktı diyormuş doktor.
Oh, çok şükür.
Gözün aydın Bihter.
Gözümüz aydın.
Herkesi öpeceğim.
Bitti canım. Hilmi Bey'in yaptığı da ayağına dolandı.
Hı hı.
Ağlama ama.
Üstünden büyük stres kalktı.
Affedersiniz.
Gel canım, gel bir tane.
Hilmi Bey'in yaptı dedi amcam. Ne yaptı ki?
Adamın ailesine şikayetçi olsunlar diye para vermiş.
Yatmadan uğrarım yine. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler aslan parçası.
İyi geceler.
İyi geceler. Hayrola Süleyman Efendi.
Vaktiniz varsa 2 dakikanızı alabilir miyim? Nesrin'in bir istirhamı var da.
Estağfurullah, gel.
Bunlar da iyice azıttı. Nesrin Adnan Bey'i gerçekten babası zannediyor galiba. Ne bu böyle?
Aşk olsun.
Ya sizin işlerinize karışmak istemiyorum. Ama bana tuhaf geliyor.
Bana da müsaade.
Gidiyor musun?
Hayır, odama çıkıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Gözün aydın. Ben ne dedim sana?
Ne konuda?
Aa, bu oyundan sıkılmadın mı Nihal? Behlül'den bahsettiğimi biliyorsun.
Size inanmak istemiyorum diyelim.
Bence inanılmayacak bir şey yok. Çok da iyi olur hatta. Behlül'le birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Ne var?
İyi olduğundan emin olmak istedim.
Çok iyiyim. Yeni aynamın karşısında mutlu yüzüme bakıyorum.
Gerçekten bitti mi Bihter?
Tamamen bitti hem de.
Hayır. Benden ayrı kalamayacaksın. Bütün öfkene rağmen benden kopamayacaksın. Şu an bile beni istiyorsun. Hep benim de seni istediğim gibi.
Hiç şansın yok.